Sürekli saate bakmayın, tamam mı? Yani sen artık saate bakma, çünkü zaten görevliler zaten bir saat kala ya da iki saat kala, yani belli şeyler de belirtiyor yani, tamam? Yani sen sadece sakin, elinde her şeyi yapmışsın yani ya da yapamamışsın ama elinden gelen tek şey nedir? Dikkatli olmak olur. Özellikle çocuklar, ben belirttiğim gibi bu üniversite sınavından bile daha önemli. Çünkü üniversiteye sizi hazırlayacak olan lise. Tamam mı? Elinizden geleni yapın. Hiç hazırlanmadım diyenler bile inanın ben ben yapabileceğini düşünüyorum. Dikkatli olunca ne olur? O bugüne kadar çalışmamıştır, tembelliği sevmiştir ama bundan sonra değişebilir işler. Lisede daha şey, lisede daha iyi olabilir yani. Der ben çalışacağım der. Ya çalışmak güzel. Yani çalışıyorum, emeğimi alıyorum. Ben böyle şeyi seviyorum der. Yani gidip o oyun oynuyorlar, kumar oynuyorlar, bir sonuç almaya çalışıyorlar ki ders çalışmak en güzeli değil mi? Sonra çocuklar soruyla inatlaşma, özellikle soruyla inatlaşan, inatlaşmayın, tamam mı? Onu ben ilk önce de demiş, bir aralarda demiştim ya, ne dedim? Okuyun dedim soruyu. Yani fikir sahibi bile ol, değilsen onu beyin iste, böyle şey karıştırıyor, karıştırıyor, bir şeyler sana hazırlıyor. Sana soruya tekrar baktığında fikir sahibi oluyorsun. Ama orada ne yapacaksınız? Orada e, şey... Soruyu çok fazla, işte soruları çok fazla karıştırmayacaksın. Çünkü ikinci döndüğünde o soru çok karışık olunca yani bu sefer daha çok çözmen gerekirken beyin hazır sana hazırladım, getirdim, sunacağım şimdi derken sen ne yapıyorsun? İşte o soruyu çok karalayarak bu hakkını da öldürebilirsin. O yüzden onu yapmayın, tamam mı? E, ne yapacağız peki soruyla inatlaşmayı? Kocaman yuvarlak içine alacağız ya da belli bir şey yapıyorsunuzdur, böyle e, çizgi çekiyorsunuzdur. O şekilde çekebilirsiniz, tamam mı? Ee, işte paragraf sorularını özellikle dediğim gibi tamamını böyle çizmeyin çocuklar. Yani önemli olan mesela uzatıyor. Ee, burada şu vardır, şu vardır. Yani sıfatları sıralıyordur. Tamam olabilir. Orada dört beş tane vardır. Kafan karışacaktır. Tek tek onları sıralarsın. Ama işte bunu istiyor, şunu istiyor. Böyle paragrafın içindeki gereksiz yerleri de böyle çizersen e, döndüğünde tekrar kafan karışabilir. Yani böyle çocuklar, ben bu izlediğim videoyu size de göndereceğim, tamam? Yani sizi çok seviyorum, değer veriyorum. yedinci sınıfta özellikle dedim, bu yedinci sınıf çok önemli. Anlamışsınızdır beni bence bu, değil mi? Yani yedinci sınıfta sen tam sayıları çok güzel oturttuktan sonra köklü sayıları biraz biraz böyle şey anladıktan sonra zaten e, çok kolay işler. Yani o yüzden yani keşke bu yıl da ben beraber sizinle olmak isterdim ama nasip yani böylesi olması gerekiyormuş. O yüzden yani size güveniyorum ben. <laughs> Dediğim gibi, önceden dediğim gibi çok güveniyorum. İnşallah e, bilmiyorum artık şey yaptınız mı, e, ne derler ona, Son hani kutlamalarınızı yaptınız mı bilmiyorum. Okulunuz bitiyor, e, ortaokul bitiyor. İnşallah yapmadıysanız da öğrenirim. O zaman belki müsait olurum, o zaman gelirim. Olmasa da inşallah aklımda yani bir payallar aklımda yani sizleri görmek. E, kendinize çok iyi bakın, olur mu çocuklar? Ben e, böyle dediğim gibi sizinle böyle birebir görüşmek istiyordum. Yani böyle bir şey gerekli miydi? Aslında değildi ama ben e, sizi çok sevdiğim için böyle bir şey çekmek istedim. Tamam. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoyu da belirt e, şey nereden dinlediğimi de göndereceğim. Belki e, birkaç tane daha böyle dinleyebilirsiniz ama daha çok bence ders çalışın yani. Hani ben size zaten gerekenleri söyledim. Gerekmeyenleri de bir tane video dinleseniz, daha uzun olanı seçseniz mesela otuz dakikadır. Öyle bir şey seçebilirsiniz ya da bir saat yakın öyle bir şey dinleyin. Bir tane dinleyin. Çünkü biraz böyle başlıkları okuyunca bile beyin böyle dediğim gibi hazırlıyor yani. Bir başta şöyle bir göz gezdirin, olur mu çocuklar? Mesela biyolojiden olabilir, mitokondri mesela hani olabilir. Mesela bu neydi, mitokondri neydi, ribozom neydi, Golgi aygıtı neydi, burada, burada, burada. Küçük küçük mesela böyle şeyler var. Onları böyle yüzeysel hızlı hızlı geçersen hani e, kafanda takılan birkaç şeydi işte orada ha ben bunu karıştırıyordum dediğin şeyi netleştirirsin. Yani sınavdan bir e, şey bir, bir gün önce falan yani çok fazla çalışmayın diyorlar. E, evet yani kafa karışacaksa ya bunu ben karıştırıyorum diye kafanızda kalacak şeyler oluşacaksa kendini yetersiz hissedersin, öyle girersin. Bu da gerçekten iyi olmayabilir. E, sen zaten elinden geleni yaptığına ben sana inanıyorum. Senden daha çok